Çadırlı kaydıranın baları nasıl? Çadır vardı, o bilmedi.
Ne?
Çadırda bak. Arkada çadır bak.
Bu iyi de bunun kapısı nerede?
Şurada, şurada.
Bak.
Burası. Açılıyor şuradan. Cüç. Ay, imdat! Burada kaldı.
Havası söndü çünkü tıpasını koymayı unuttular.
Tıpasını koymayı unuttum.
Çok şişirdi. Kraliçe yardım etmek istedi ama fazla şişirdi. Onlar burada kaldı.
Ey, kim böyle yaptı? Evet. Hayır, ben konuşacağım. Ey, kim böyle yaptı? Şimdi çok şişirdi. Dur, dur, dur.
Hayır. Kraliçe kaydırak yapmak istemiş ve kaydırak olmuş.
Ama çadır yapmış Gökçe hemen. Çadır da oluyormuş, kaydırak da yapmış. Ben vurdum ama. Ay, ben. Biraz çadır yapayım, biraz da kaydırak. Şöyle yapacağım. Heh, hadi. Çadırlı kaydırak, çadırlı kaydırak. Şuradan kapısından gideyim. Kardeşim, burası büyük pencere. Kardeşim hadi gel, gelen kardeşim. Gel, geldi. Ben şuradan gideyim de. Gelen kardeşim. Kardeşim. Çok sinirliyim.